Arkadaşlar. Ben Oyunlar Efendisi kanalından Pasa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gülmeme challenge yapıyoruz. Emre Gül'ün arkadaşlar filmlerini yapıyoruz. Emre Gül'e abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi videomuza başlayalım. Ne olacak bakalım.
Yine mi siz geldiniz lan? Tangacılar.
Baba, Tokatçı Şamil var ya,
Söyleyecekseniz söyleyin oğlum.
paramıza çöktü.
Kimse bizim paramıza çökemez lan. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bayağı zorlanıyorum şu anda, inanamazsınız. Minnacık boyuyla.
Neredesiniz lan gevşekler?
Orman evindeyiz kardeş. Her zaman bekleriz.
Orman evinde misiniz? Sür lan.
Gel dedin geldik kardeş. Hayırdır sen bizim paramıza çökmeye çalışıyorsun?
Kes lan tıraşı. İstediğimizi alır, istediğimize yol veririz.
Şimdi derdini Emre Baba'ya anlat.
Ne babası lan teneke? Şam babası mı bu?
Görürsün şimdi Şam babasını.
Arkadaşlar güleceğim sanırım birazdan. Gülersem kendime bir tokat atıyorum arkadaşlar, yarışmanın kuralı.
Sen babayla nasıl konuşuyorsun lan gevşek? He?
Bu harbiden salak.
Arkadaşlar gördünüz ne olduğunu.
Verin lan paramı.
Vermiyorum lan, alın alabiliyorsanız.
<laughs> Arkadaşlar bence çekemiyor. Arkadaşlar gülmeme challenge ama
Ne yapsın lan siz?
bundan sonra söz arkadaşlar, bir daha gülmeyeceğim.
Aramızda paranın lafı olmaz. Bizden olsun.
Gel lan buraya. Şam babası.
Ama arkadaşlar bu da gülünmez mi ya? Arkadaşlar diğer videomuza geçelim. Slime. Arkadaşlar videomuza geri geldik. Şimdi devam ediyoruz.
Ne oldu be ya?
İşim geldi.
O zaman şuraya çöldürelim biz.
Bakalım ne olacak?
Ne yapıyorsun be? Sidik mi yaştırıyorsun benimle? Ne yaptın be ya?
Ne oluyor lan ya?
Arkadaşlar sanırım güleceğim ama söz verdim, gülmeyeceğim.
Ne bereket abi ya, kafamıza işiyorlar.
Ne işe lan? Ne yapıyorsun ya? Kaç. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Arkadaşlar gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Bulamadınız mı lan benim kafamdan başka işleyecek? Ben değil be ya. İlk bu ya. Bundan ötürü be ya. Oğlum onun boyu ne? Duvar ne? Nasıl getirecek benim kafama işleyecek? De öyle diyorsun da itfaiye hortumu gibi şeyi var bunun be ya.
Arkadaşlar gülmek istemiyorum. Çok zorlayacak bu video.
Gülmeyeceğim arkadaşlar kesinlikle.
Lan bu yavşak. Götüne motor taktılar herhalde. Bak bak. Yavşağa bak bak. Sıç oğlum sıç. Lan in aşağı.
Arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçelim. Slap. Arkadaşlar videomuza geldik. Belki küfür olabilir, üzgünüm. Çünkü komedi filmleri arkadaşlar. Devam edelim.
Ne yapıyor lan bunlar? Arabayla yolun ortasında durmuşlar. Bunlar tam sakal lan. Şimdi bunları tıps diye yiyeceğim lan.
Tıps mı? Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim arkadaşlar. Gülün saymayalım ne olur.
Çıkmış oğlum. Tıps. Köpek. Lan arabayı patlattık ama araba sürmeyi bilmiyor.
Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var?
Yok kardeş, arabam çalışmıyor ya.
Arkadan vurdurmazsan çalışmaz bu araba.
Nasıl konuşun lan arkadan vurdurma vurdurma? Ellilik şuradan.
Yani arkadan gitmen lazım.
Arkadaşlar ne olacak ben izlemedim bu arada arkadaşlar bunu. Her an gülebilirim belki.
Ne oldu lan kardeş? Abi o benim babamın emanetiydi. Babam beni yalar. Araba şu mu lan kardeş? Orada araba mı var? Ya Hüsret abi. Abi üstümden bir yük kalktı. Ne oldu kardeş? Donum yok. Adamın götünden donunu alırım haber olmaz.
Arkadaşlar bu ne biçim komediydi. Şimdi diğer videomuz. Arkadaşlar şimdi diğer videomuz. Bu video 5-6 dakikalık olabilir. Hadi başlayalım.
Asi döner alabilir miyim?
Buyurun.
Aa, ne kadar hızlı böyle?
Bizden hızlısı mezarlığa ben.
Pardon, bakar mısınız? Doğuruyorum galiba.
Hemen efendim. Abi biz de doğuruyorum diye bir menü mü var? Ne? Lan gerizekalı kadın doğuruyor koş. Sakin ol Mustafa, suyu getir koş. Bu ne lan? Ayran mı adamın? Oğlum terk et lan burayı. Çık lan. Oğlum. Git söyle lan kadına. O çocuğa bu dükkandan ömür boyu döner bedava.
10 yıl sonra. Oğlan. Oğlan. Oğlan.
Benim masaya 50 tane döner koy, 10 tane de paket yap, biri ketçapsız.
Really nigga?
İyi iyi benden. İki tane döner alabilir miyim?
Abi bu bizi batıracak. Bir ayda 7335 tane döner yemişsin. Nereye yedin lan? Geç getiriyorum ben geç. Buyur kardeşim. Afiyet olsun. Geber. Geber şerefsiz.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olduk. Azıcık güldüm diyelim.
Abi rahatladım ki. Abi ne yaptın?
Hadi arkadaşlar bay bay. Bugün videomuz bu kadar olsun. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.